Üniversiteyi kazanan ve o sebeple Ankara'ya gelmiş olan gençlerimizi bugün meclise davet ettim. Onların hem Türkiye hem Ankara'ya bir hoş geldin demiş olduk, hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni görmeleri için onlar misafirimizdi. Akordiyoncu bir arkadaşımızın olduğunu duyunca misafirlerimizin arasında Artvin denince horon akla geliyor tabii. Burada da hemen böyle horon oynayacak bir ekip oluştu. Biz de bir mecliste Artvin havası estirmiş olduk.
Herhalde meclisin tarihinde ilklerden birisini yaşadık bugün burada. Ben de buraya spontane geliyorken bir baktım ki Artvin müziğini duyunca hemen heyecanlandık. Gençler, çocuklar burada Ankara'da ilk olarak üniversiteyi kazanmışlar. Onları milletvekilimiz Artvin'de, Ankara'da ağırlıyor mecliste. Akordiyonun sesini duyunca da Artvinler Artvin müziğini duyunca hiç ayırmazlar. Hemen akordeon sesinin olduğu yere giderler. Ben de uzaktan duydum, koşa koşa geldim.
Vekilimizin davetiyle geldik. Burada Artvinliler olarak toplandık vesilesiyle. Çok mutluyuz. Gezdik TBMM'yi. Çok güzel karşıladılar bizi. Birlikte horon oynadık. <laughs> Çok güzeldi.
Vekilimiz bize dedi ki ha burada horon oynayalım, etkinlik yapalım. Bu görev de bana düştü tabii ki komut şey olarak. Sonradan diğer vekilimiz de geldi. İki Artvin milletvekili birlikte horon oynadık. Yani güzel anıydı.